Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, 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 okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite videosuyla karşınızdayım. Evet, şurada bir silah var mı? Çok güzel bir silah varmış ha. Bu ne? M4 mu? Şaka. Şaka yapma lütfen. Buradan vurup düşüremeyiz onu. Benim kolsuzluğum onu düşüremez. Bir saniye. Buraya gelen yok mu ya? Okul bak bak bak. Çatıda var bir tane. Bak oğlum oraya yatma kesin. Bak oradan düşerek ölürsün ya. Ona çok üzülüyorum ben. Neyse, okula bir kişi var da o da çatıda kaldı. Nasıl satayım ya? Şuraya bak ya.
Enemy. Enemy down.
Oğlum şaka mı yapıyor? Evet.
Enemy. Enemy.
Sen bir sus.
Enemy down.
Bak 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 bak.
Enemy. Enemy down.
Bak bak bak. Kilimi çaldı.
Enemy.
Niye zıplıyorum?
Enemy down.
Gel lan. Gel ulan.
Enemy. Enemy down.
Ulan. Bak canımı dolduralım. Şaka gibi kilimi çaldı ya. Tamam kanka. Yan tarafta da biri var.
Enemy down.
Benim kilim bu. Ulan nereden vuruyor bu? Abi nereden vuruyor?
Gel buradayım.
Enemy. Enemy down.
Yan tarafta biri var. Hadi gel.
Enemy. Enemy down.
Şaka. Bak buymuş Uzi. Uzi, Uzi, Uzili herif. Uzili herif. Bana sıkamazsın dostum. Böyle dur. Ulan nereden geliyor bu sesler? Pilot base'den gelmiş olamaz. Dur, daha aşağılar temizledim. Daha sonra yukarı çıkalım. Mermi toplamamız gerekiyor. Benim bir iki tane kill çalındı abi. Bak bak bak.
Enemy down.
Bak. Main'in var mı senin? Gel.
Enemy. Enemy down. Enemy.
Tamam. Tamam abi. Tamam bot kardeş. O kafanı alırım ben.
Enemy down.
Kafanı alırım işte. Bak şunu ver ya. Tamam. İçecek falan yok mu ya? Bir tane içecek patlatalım şöyle. Şu an plot base'e gitmek istiyorum ya da gitmek de istemiyorum. Bunun şeyinde kararsızım abi. Ya da benim şeyim de yok şu an ya. Bir iyi loot da yok. O yüzden gitmek de istemiyorum ya. Kar 98 var ama almayacağım abi. Kusura bakmayın.
Enemy. Enemy down.
Kusura bakmayın çünkü bu map'te Kar 98 çok işe yaramıyor. Bir de az kill alıyorum. Kar 98 aldığım zaman. Bir dakika, bu niye bu ayarlara girdin lan? Şuraya basacaktım. Mesela bu adamları vurduğum zaman sesler çıkıyor ya. O da çok hoşuma gidiyor. <laughs> Bir dakika. Bak kardeş, bak. Bak hata yapıyorsun öyle.
Enemy.
Bak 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 bak.
Enemy down.
3 seviye kaskı var bir de. Senin arkadaşların var mı oraya bakıyorsun? Bu üstte adam var.
Enemy. Enemy down.
Nereden sıkıyordu? Bir yerden sıkıyor da anlayamadım. Şu yukarıdan bir yerden. Galiba yani tam olarak bilmiyorum da. Burada loot var. Okey, gördüm.
Enemy. Enemy down.
Tamam. Arkadaş olabilir. Ulan tam zamanında dönüyorsun. Gel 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 gel. Mido Madrid. Oha, işaret bir şey var. 60 mı? Lütfen atmamış olsun. Abi şu an şaka şaka değil değil mi bu? Mermisi yok. Bu ne? Ulan son anda eve girdi.
Enemy. Enemy.
Abi işaret fişini attı mı bu şimdi? Yok ki yani. 3 seviye kaskı bunun vardı. Mermisini mi almadı ya da attım mermisini gelirken bu. Kardeş sana da dalacağım yani. Buradasın ama nereye girdin? Yok, çıkmış bu evden. Sesini duydum da. Aşağılara atmış kendini bu. Hadi. Hadi, yapacak işlerim var benim daha. Burada önümdeymiş.
Enemy. Enemy down.
Ulan. Dürbünü açmadan sıkmayı daha çok seviyorum da. Neyse. İçecek patlatalım. Bir dakikamız var. Alanda uzak. Bir de bize araba lazım şimdi. Araba lazım. 15 kilo oldu. 11 kişi hayatta. Alanda kaç kişi ölecek onu da bilmiyorum. Bazen yani böyle uzaklara gidip lootlanmaya ölenler var. Burada ne var? Tamam abi, ver. Şu anda çok üzüldüm abi. İşaret fişeğinin mermisi olmadığına göre. İyice baktım. İki kez baktım bir de ya. Birisi öldü. 10 kişi kaldı. İnşallah 20 kill yapayım ya şu oyunu. 20 kill yapayım ya, başka bir şey istemiyorum. Tak diye hayattaki şansım şu Red Zone'da değildir. Umarım Red Zone'da ölmez arkadaşlar.
Bir dakika, arkadan ses geldi. DPI'li ses. İşte bunlar alanda ölmesini istemiyorum abi. Bir de alanda koşacağım ha. Onu da söyle. İçeceğimizi içelim de. Alanda geliyor evet. Hadi gel. DPI. Oğlum neredesin bu? Gördüm.
Enemy.
Kime sıkıyor bu?
Enemy down.
Birine sıktıysa kim bakar? Aha, kar 98'li biri var. Vay vay, çakallara bak. Bak bunlardan korkmak gerekiyor abi.
Enemy down.
Bunlar da olabilir işaret fişeğinin yarısı. Dur bakacağım. Ulan şuraya bak, ışıklı ışıklı ne güzel değil mi? <laughs> Görüyor musunuz? Çok tatlı gözüküyormuş ya. Neyse ben şuradan bir bakacağım notlarına. Ulan kilimi çaldı abi. 15'te 16 oldu. Çaldı mı ya da gelmedi mi? Elbisesi bak. Uf, bu mermi buradaymış. Mermi buradaymış abi. Gördünüz mü? Döndüğüme sevindim ya şu an. Direkt alana girip işaret fişeğimi yapıştıracağım arkadaşlar. Onun arkadaşıymış demek ki benim ilk fişeği aldım adamın. Şu anda yerimiz çok çok kötü abi. Yani oraya koşmamız gerekiyor. Bayağı uzaktayız. Bir araba koyar. Araba da yok. Sokak şeyde yolda araba oluyordu. Bazen şu anda yok. Alan bana yakın mı? Yakın. Girdikten sonra işaret fişini yapıştırıyorum arkadaşlar. Allah'tan döndüm arkama. Bir kilim de gitti zaten ya da çalındı mı artık bilmiyorum. Onlar birini sıkıyordu ya. Alan gireyim. Fişimizi atalım. Güzel. Bir dakika. Şöyle. Son anda ne oluyor oyuna lan? Hadi. Şu an adamlarla işim yok benim abi. Şöyle atacağım. Dur. Drop gelsin abi. Rahat rahat lootlanayım. Adamları yerini biliyorum da. Şu an bak drop'un önündeler biri. Neyse birini bayıltayım mı sence? Bak.
Enemy.
Birinin kamuflajı var ya. Bir AVM verirse, AVM verirse fişeğimizden onu kullanırız. 3 2 kişi kaldı önümde ya. Onların da yerini biliyorum zaten de bana fişek gelmesi gerekiyor. Attı. Ben dur şunu içelim diye başka şey tuşu bastım. Ulan hadi. Dalın bakalım. İşaret fişeğimi attım. Gözünüzün önüne atıyorum. Ulan çatıya inerse eve zaten çatıya çıkabiliyorum ya. Ulan AVM'si varsa bana tek atar şimdi, yok. O yüzden fişeğe öncelikle bakacağım. Hadi oğlum gel. Çabuk in ya. Oyun sonundayız zaten. Hadi bir mutlu et beni. Allah'ım. MK da iyi de. Maalesef şunları da atalım ya. At şunu. Aha. Oğlum.
Enemy. Enemy down.
Çağır gelsin. Baskına mı geldiniz? Şaka mı yapıyorsun sen? Aha. Arkadaşı nerede bunun? Gördüm. Onun da kamuflajı var. Sana ne yapayım kanka? İnşallah alanda öyle geberirsin ha.
Enemy. Enemy down.
Siz kamuflaj aldıysanız benim de işaret fişeğim basmaya geliyor ya. Adama bak ya, yürek yemiş ya abicim. Şöyle basalım geçelim. Kaç hasar vermişim? 18 kill, 19-20 kill olması gerekiyordu. Yani bazen killerim de çalındı arkadaşlar. Şöyle 2177 hasar vermişim. 300, tam 300 yenilen sağlığım var. 18 kill, 20 kill diye hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Çok killim çalındı arkadaşlar. Neyse, bu videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.